Selam Taner, nasılsın?
Merhaba Bora abi, nasılsın?
İyidir, sağ olasın. Ne yapıyorsunuz, neredesiniz?
İyi abi, biz de şey diyecektim ya, biz abi bugün gelemiyoruz. İptal oldu da ona haber verecektim.
Öyle mi? Burada mısınız yoksa? Öyle bir şey diyorsun ki. <laughs>
Yok abi gelmedik ya. Nerede?
Arkadan gülme sesi geliyor da, o yüzden.
Başka mağazaya gideceğiz.
İsmail vardı yanımda abi.
300K için hediyeler hazırladık.
Süper abi ya.
Oo bak. Süper. Süper abi süper. Hemen geliyoruz hemen.
Hem de bir tane değil, 10 tane.
Birazdan ışınlanıyorum abi. Hemen yolda. 23 dakikaya oradayım abi. <laughs>
Bekliyoruz, bekliyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Game Garage'dan hediyeleri kaptık telefon üzerinden direkt.
Aynen. O 10 tane hediye hazırlamışlar.
10 tane hediye hazırladım. Biz de bilmiyoruz hediyelerin içeriğini, oraya gidince göreceğiz.
Şimdi şunu çevirince ne oluyor?
Bir tane çocuk var ya. Böyle böyle ben korkuyorum diyor annesi, biliyor musun onu? Wow, la polis yoktu.
Gerçi Uğur'un kullandığı şarkıların çoğunda sonradan telif geliyor ama öyle bir sıkıntı var.
Aynen Uğur aynen öyle. Aynen öyle.
Sonradan geliyor abi, baştan.
6 ay sonra telif geldi 20 tane videoya.
Alt.
Uğur da diyor ki abi bunların hepsi telifsiz.
Telifsiz.
Evet arkadaşlar, şu anda Game Garage'ın deneyimleme mağazasına geldik. Yeni açılışını yakın zaman içerisinde yapmışlardı zaten.
Aynı zamanda videomuzda sadece mağazadan ziyade teknik servis ve depo kısmını da size göstereceğiz. Ürünler nasıl yapılıyor, işte nasıl paketleniyor, nasıl kargoya verildiğini de size göstermiş olacağız.
Evet. Ve şunu da söyleyeceğim. Biz GameGaraj'da sistem yapıyoruz biliyorsunuz. Bu yaptığımız sistemlerde de bize şey soruluyor genellikle. Hani GameGaraj güvenilir mi?
Evet.
Ben İstanbul'da yaşamıyorum gibi sorular oldu. Hani bunu da buradan cevaplamış olacağız aslında. Hazırsanız bir içeri girip başlayalım. Evet Bora abi nasılsın?
Evet Bora abi.
İyisin inşallah abi.
İyiyim, sağ olun. Sizleri sormalı.
Biz de iyiyiz
Sizler de iyisiniz
Sağ ol abi, biz de iyiyiz.
abi.
inşallah.
Şöyle ufak selamlaşmamızı yapalım.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk abi.
Hayırlı olsun abi.
Sağ olun, teşekkürler. Yaklaşık
Bizde ufak bir emanet varmış. Önce onu alacağım abi.
emanet.
Aynen.
Emanetiniz hazır bekliyor bende emanetiniz.
Şimdi emaneti almadan başlayalım.
Buyurun, anahtarlar sizindir.
<laughs>
Ben alayım, şöyle alayım.
Umarım keyif alırsınız.
Eyvallah abi. Yalnız her şey konuştuğumuz gibi herhalde. Bu komple mağaza bugün bizim.
Bugün sizin kamera kayıtlarımız var. Siz çıktıktan sonra biz kamera kayıtlarını bir inceleriz.
He.
<laughs>
Abi biz bilgisayarcıyız.
Ha, onlar var diyorsun abi.
Kayıtlarla her türlü oynarız.
<laughs>
O zaman kayıtları size teslim edersek oynarsınız.
<laughs>
<laughs> Buyurun lütfen. İnşallah keyif alırsınız.
Tamam, o zaman biz ufaktan başlayalım.
Şey yapalım, bütün ekranları PC hocasına açalım mı az önce yaptığımız gibi?
Nasıl yapacaksın?
Ama gireceğiz hepsini, açık bilgisayarlar tarayıcıdan açacağız.
PC Hocası wallpaper mı?
Hadi hadi yapalım yapalım.
<laughs>
Uğur şöyle çekecek, şöyle geçiş alacak. Bak şuradan bir baksana bir.
Hepsi PC Hocası oldu.
Yani
<laughs> Abonelik bildirimleri hayır de bari sonradan şey gelmesin sonra. Evet. Şimdi arkadaşlar burayı komple gezdirdik sizlere. Burası hem müşteri danışmanlarının olduğu yerler hem ürün konusunda showroom olan yerler. Laptoplar o tarafta zaten, sistemler bu tarafta gördünüz. Şimdi abi nereye gideceğiz?
şimdi teknik servis kısmına geçeceğiz.
Tamam. Yani orada da sistemlerin nasıl üretildiği, depo kısmını falan göstereceğiz.
Evet.
Şimdi GameGaraj'ın teknik servis ve montaj bölümündeyiz arkadaşlar. Burada yanımızda bir tane örnek kasa görüyorsunuz. Bu kasanın da ekran kartını şu anda biz taktık. Müşteriye gidecek şekilde de burada hazırlanıyor. Arkadaşlar da burada tek tek sistemlerin montajlarını yapıyorlar. Ardından teste gidiyor. Birazdan da o tarafı da göstereceğiz. Depo tarafına da geçeceğiz. Bu arkadaşın da ekran kartını biz takmış olduk. Hayırlı olsun şimdiden.
Hepsini düşürüyormuş.
<laughs> Sonra Bora abi esir alıyormuş İsmail'i.
Bora abi diyor ki zaten mekanı öğrendin. Bir iki ay burada takıl.
Yok. Bir sene video yaparsın.
<laughs> Çok insafsızsın Bora abi ya. Evet, şimdi en çok sevilen kısma geldik. Depo kısmına. Ürünleri hepiniz göstermeye çalıştık elimizden geldiği kadar. Bayağı ürün var.
Evet.
Buradaki ürünlerin birçoğu bizim ofisimize geldi. Sistemlerini topladık.
Evet. Ve şunu
Yani birçoğu, birkaç tane vardır belki gelmeyen.
da söylemek lazım. Hani depo kısmı aslında önemli. Niye önemli? Bazı şeyler şöyle oluyor. Ürün olmadığı zaman sipariş geldiğinde ne olur? Ürünü beklersiniz. Ama GameGaraj'da böyle bir muhabbet yok. Depodan direkt ürün teslimata geldiği zaman sipariş geçiliyor ve sistem hazır hale getiriliyor arkadaşlar. Sonra test yapılıp kargoya veriliyor. Buradaki gösterdiğimiz bütün ürünler zaten ufaktan da bir espritüellik yaptın. Sen bir şeyler attın ama inşallah geri koymuşsundur onları.
<laughs> Koyduk tabii canım. O işin şakası.
Kameralar da çekiyor sağda sola.
O işin şakası.
<laughs> Sistemler toparlandıktan sonra arkadaşlar paletlere tek tek diziliyor. Peki saat kaça kadar kargo var? Onu da söyleyelim.
Onun bilgisini bize 6.30'a kadar kargoya veriliyor arkadaşlar.
Evet.
Anlaşmalı kargoları 6.30'a kadar buradan ürünler alınıyor ve kargolandığı bilgisini aldık.
Aynen. Tabii pandemi döneminde biraz kısıtlamalar falan oluyor ama 9'da yasak var biliyorsunuz.
Yani tabii.
Şimdi sizlere bunların nerede bekletildiğini ve nasıl gönderildiğini, paletleri falan göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, az önce gördüğünüz gibi teknik servisteki arkadaşlar ürünleri paketliyor. Paketlenen ürünler burada paletin üzerine koyuluyor ve kargo aracı gelip bunları paletli bir şekilde götürüyor. Aslında üretici firmalar, böyle satıcı firmalar ürünleri gerçekten çok güzel paketliyor ama kargo şirketleri bildiğiniz gibi her zamanki gibi.
Evet, şimdi mağaza turumuzu tamamladık. Bora abi de sağ olsun bize anahtarı teslim etmişti. Şimdi biz anahtarı tekrardan Bora abiye geri vereceğiz tabii ki. Gönül ister ki bizde kalsaydı sürekli
Teşekkür ederim.
Zaten kopyaladık.
ama. <laughs>
Kaşla göz arasında.
Nasıl, keyif aldınız mı showroom'dan, ofisimizden?
Vallahi abi öncelikle hayırlı olsun. İnşallah çok daha iyi yerlere gelirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Çok daha iyi yerlerde bize tekrardan gelmiş oluruz. Bu arada bize abi tekrardan ileteceğiniz farklı bizim atladığımız şeyler varsa onları sizden duymak isteriz.
Biz burada bir showroom konsepti yarattık. Yani aslında bir mağazadan öte müşterilerimizin ürünlerimizi deneyimleyebilecekleri bir alan.
Evet. Hı hı.
Herhangi bir satış öncesi ya da satış sonrası soruları var ise, ürün alımında karar vermekte zorlanıyorlarsa burada satış danışmanlarımız da kendilerine yardımcı olacaklar.
Hı hı.
Bunun dışında depo bölümümüzü gördünüz, üretim bölümümüzü gördünüz. Yaklaşık olarak 3 iş günü içerisinde müşterilerimize siparişler üzerine sevkiyatlarımız yapılıyor.
Evet.
Aslında burada hani mağazadan gelip ürünü alabilir miyim diyen müşteriler de oluyor. Tabii ki gelip alabiliyorlar, burada yaratabiliyorlar ama özelleştirilmiş sistemler yine 3 iş günü içerisinde müşteriye mağazadan da teslim edilebiliyor, kargo da verilebiliyor.
Evet. Onun dışında yine sorularınız olursa lütfen yorumlarına bize yazmayı unutmayın. Bu arada bir ufak şeyimiz vardı herhalde Bora abi. Bir sürprizimiz vardı.
Yolda gelirken bir şeyin sözünü almıştık bu ara abi,
Evet.
Ben
hatırlarsan.
Telefonla bir sözümüz vardı.
<laughs>
12 tane takipçimize açıkçası hediye vermek istiyorum.
Evet. Şu arkadaki bayağı bayağı da bir ürün.
Türkiye pazarına yeni gelen bir marka GameNote. Burada klavye, mouse ve de kulaklık gibi ürünler var. Umarım şanslı kullanıcılar ürünlerimizi memnuniyetle kullanırlar.
Evet, inşallah abi. O yüzden hediyeler için de çok teşekkür ederiz abi.
Çok teşekkür ederiz abi.
Tam burada araya giriyorum arkadaşlar. Toplamda sizlere 12 tane ürün hediye edeceğiz. Bunları Bora abi sizler için ayarlamış biliyorsunuz. 4 tane klavyem var, 5 tane mouse'um var ve 3 tane de oyuncu kulaklığımız var. Nasıl kazanacaksınız hemen onu söyleyeyim. 2 tane basit koşulumuz var. Birincisi, bu videoyu izliyorsunuz ve yorum yapıyorsunuz. Yorumda şöyle olması lazım. Atıyorum GameGaraj'ın yeni mağazası hakkında ne düşündüğünüzü yazacaksınız. İyiydi, kötüydü, şurası daha iyi olabilir falan filan. Basit bir yorum. İkinci koşulumuz ise PC Hocası ve GameGaraj'ın Instagram sayfalarını takip ediyorsunuz. Bizim takip edip etmenizi tespit etmemiz için de yorum kısmına Instagram sayfanızı bırakmanız lazım. Yani Uğur sen yorum yap, dedin ki hocam GameGaraj'ın şurasını beğendim, burası daha iyi olabilir dedin. Instagram sayfamda Uğur Ateş dedin mesela. Bunun gibi yorum yapmanız yeterli oluyor. Katılmış oluyorsunuz. Herkese şimdiden bol şanslar.
Arkadaşlar bugün GameGaraj'ın showroom'unu sizler için ziyaret ettik. Hem de uzun zamandır çekmediğimiz bir vlog videosu çekmiş olduk.
Evet.
Umarım beğenmişsinizdir.
Sorularınız varsa lütfen yorumlara iletmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.